Şimdi kayıt cihazımıza hard disk nasıl takılır onu gösterelim sizlere. Öncelikle kayıt cihazımızı elektrikten çıkartıyoruz. Kayıt cihazımızın sağ ve solunda bulunan 4 tane vidayı şuralarda cihazımızdan söktükten sonra birçok arkadaş soruyor, biz kayıt cihazının içini açtığımız zaman garanti olayı nasıl oluyor? Hard disk takılması için mecburen açılması gerekiyor zaten. Onunla ilgili herhangi bir sorun yaşamazsınız. Kayıt cihazımızın içinde bulunan SATA ve elektrik kablosu görmüş olduğunuz gibi içinde kayıt cihazımızın mevcut. Hard diskimizi sarsmadan kayıt cihazımızın içine yerleştiriyoruz. Büyük olan soket, zaten soketler farklı olarak takamazsınız. Hard diskin üstünde iki tane soket vardır. Elektrik soketini taktıktan sonra SATA kablosunu da hard diskimize montalıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra kayıt cihazımızın altında 4 tane delik bulunmaktadır. Hard disklerde de 4 tane delik bulunmaktadır. Şöyle deliklere hard diskimizi vidalayacağımız şekilde hizalıyoruz. Kayıt cihazımızın içinden çıkan hard disk vidalarını görmüş olduğunuz gibi kayıt cihazımıza hard diskimizi vidalıyoruz. Daha sonra kayıt cihazımızın kapağını kapatıp kenarlarından vidalarını sıkıyoruz. Kayıt cihazımızı elektrik, mouse ve VGA kablolarını takıyoruz. Bu arada cihaz desteklemediği zaman çözünürlüğü HD DVR yazısında takılı kalır bu ilk ekranda. Yani ikinci ekrana geçmez. Bu demin bahsettiğim gibi ekranın büyüklüğünden kaynaklıdır. Yani fabrikasyon olarak 17 inç'e standart olduğu için 17 inç destekli olduğunda direkt ikinci ekrana geçer ve kayıt cihazını açar. Ondan sonra bahsettiğim gibi çözünürlük ayarlarını tekrar yapabilirsiniz. Cihazımız açıldı. Hard diskimiz içinde takılı. Otomatik formatlama diye bir seçenek geliyor. Tamam diyorsunuz otomatik formatlamaya. Gelmediyse de biraz bekledikten sonra sağ tıklayıp ana menü diyorsunuz. Ana menüden araçlara girip araçlardan HDD yönetimine girdiğiniz zaman zaten burada hard diskinizi büyük ihtimalle görmüş oluyor. Yani bizimkini şu an görüyor. 1-1 okuma yazma normal durumu diyor.
Disk alanı 1.81, yani 2 TB'lık bir hard disk taktık biz. Burada durum normal der, disk alanı 00 der bazen veya tipte okuma yazma demez. Siz bu durumda diskimizi seçtikten sonra format diske basıp tamam dedikten sonra sabit diskimiz formatlanıyor. Yani bizim için sonuç olarak önemli olan nokta HDD no altında 1-1 tip okuma yazma olması gerekiyor. Durum normal demesi gerekiyor ve disk alanında taktığınız hard diske göre diskin büyüklüğünü küçüklüğünü göstermesi gerekiyor. Bu okuma yazma kısmı genel olarak hep okuma yazma olarak gözükür ama bazen istisna olabilir. Bununla ilgili de sağ tarafta seçenekler var. Yalnızca okuma, yedek, kapsama hata, bölümleme gibi seçenekler var. Eğer bunlardan herhangi biri burada yazıyorsa tipte siz hard diski seçip yukarıdan okuma yazmaya bastıktan sonra tamam deyip format diske bastığınız zaman diskiniz kayıt alma bölümüne geçmiş olacak. Şu an kayıt yapıyor. Kayıt yaptığının ifadesi de şuradan anlayabilirsiniz. Cam 1, cam 2, cam 3, cam 4 yazan bölümlerde normalde cam 1'in sağ tarafında kaset işareti, cam 2'nin sağ tarafında kaset işareti, diğerleri için de bu geçerli olmaz. Hard diskimiz formatlandıktan sonra kayıt cihazımız kayıt yapıyorsa cam 1'in yanında kaset işareti çıkar. Cam 2'nin yanında kaset işareti çıkar. Bu diğerleri için de geçerlidir.